Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezîne âmenû ve tatmainnu kulûbuhum bizikrillah. Elâ bizikrillahi tatmainnul kulûb. Sadakallahul azîm. Ve kâle Resûlullâhi sallallahu aleyhi ve sellem. Elâ ve inne fil cesedi mudğaten izâ salahat salahal cesedu kulluh ve izâ fesedet fesedel cesedu kulluh elâ ve hiyel kalb. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Muhterem Müslümanlar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün ashabına helaller ve haramlarla alakalı bir takım şeyleri anlattıktan sonra şu uyarıda bulundu. Dikkat edin, vücutta öyle bir et parçası vardır ki o iyi olursa bedenin tamamı iyi olur. O bozulursa bütün vücut bozulur. Dikkat edin, işte o et parçası kalptir. Aziz müminler, kalp Cenâb-ı Hakk'ın nazargâhıdır. İman ve takvanın, irfan ve hikmetin mekanıdır. Nezaket ve zarafetin menbaı, ilahi aşkın ve muhabbetin mihenk noktasıdır. Kalp, sevgi ve nefretin, cesaret ve korkaklığın, iyilik ve kötülüğün, hasılı bütün duyguların merkezidir. Kıymetli Müslümanlar, İnsan Allah ve Resulüne gönülden inanıp Cenâb-ı Hakk'ın zikrini kalbine yerleştirdiği zaman gerçek huzuru elde eder. Nitekim hutbemize başlarken okuduğumuz ayeti kerimede Yüce Rabbimiz, doğru yolda olanlar iman edip Allah'ı zikrederek kalplerini huzura erdirenlerdir. Biliniz ki kalpler ancak Allah'ı zikretmekle huzur bulur buyurmaktadır. Kur'an-ı Kerim'i okuyan, dinleyen, öğrenen, öğreten, onun rahmet yüklü mesajlarını hayatının her anına ve her alanına aktaran kişinin kalbi ilahi tecelliye mazhar olur. Kul kalbini fani olandan kurtarıp baki olana bağladığında, İslam'ın hakikatleriyle cilalayıp tövbe ve istiğfar ile günahlardan arındırdığında dünya ve ahiret mutluluğuna ulaşır.
Cenab-ı Mevla, mahşer günü insana ne mal ne de evlat fayda verir. Ancak Allah'a kalbi selim ile gelenler o günde fayda bulur buyurarak bu hususa dikkatlerimizi çekmektedir. Değerli müminler, insan şeytanın ve nefsinin aldatmalarına kapılır. Şirk ve küfrün, riya ve gösterişin, hırs ve tamahın, öfke ve şiddetin esiri olursa kalbi katılaşır. Sevgisinde soğukluk, sözlerinde sertlik, davranışlarında acımasızlık ortaya çıkar. Kişi yönünü şaşırır, istikametten ayrılır, ibadetlerden uzaklaşır, helal haram hassasiyetini kaybeder ve günahlara dalarsa kalbi kararır. Kulağı gerçeği işitmez, dili doğruyu söylemez, gözü hakikati görmez olur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu husustaki uyarısı gayet açıktır. Kul bir günah işlediği zaman kalbinde siyah bir nokta oluşur. Bundan vazgeçip tövbe ve istiğfar ederse kalbi parlar. Günaha devam ederse siyah nokta artar ve sonunda tüm kalbini kaplar. Aziz Müslümanlar, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kalbinin katılığından şikayet eden bir sahabiye, onun yumuşaması için ihtiyaç sahiplerine ikramı ve yetimin başını okşamayı tavsiye etmiştir. Evet, yaptığımız her iyilikte kalbimize yansıyan bir güzellik vardır. Eşimize ve çocuklarımıza güler yüz göstermek, anne ve babamıza hürmet etmek, komşumuzun hakkına riayet etmek, yaşlılara ilgi göstermek, hastaları ziyaret etmek, yetim ve öksüze kol kanat germek, kalbimizi yumuşatır, ruhumuza esenlik verir. Bize düşen, hakkın aynası olan kalbimizi iyiliklerle donatmanın gayretinde olmaktır. Kimsenin kalbini kırmamak, gönlünü incitmemektir. Kalbimizi kirleten gafletten, paslandıran kötülüklerden ve karartan günahlardan uzak durmaktır. Namazla, zikirle, Kur'an'la, hayır ve hasenatla onu diri tutmaktır. Unutmayalım ki kalbimizi İslam'ın nuruyla aydınlattığımız takdirde Allah'ın razı olduğu bir kul oluruz. Hutbemizi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin şu duasıyla bitirmek istiyorum. Ey kalpleri halden hale çeviren Allah'ım! Kalbimi dinin üzere sabit kıl.